Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz ya. Bugün çok güzel bir hava var dışarıda, mükemmel bir güneş var. Camı açtık, hemen havalandırıyoruz içeri. Videomuzun başlığından da anladığımız gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni koşamamıza artık koşama olarak değil de ismiyle seslenebileceğiz. Arkadaşlar ismi Koşamo civcivimizin Karayel. Karayel koyduk arkadaşlar. Buradan ismi güzelce düşünüp E, bu isme karar veren Adem Çınar kardeşime selam olsun diyorum. Kardeşim mükemmelsin, çok teşekkür ederim. Ayrıca ayrıca Yeniay Zoo ailesi olarak, ben Furkan Efe olarak Harikalar Diyarı ailesine ve Turgut kardeşime, kardeşim canının yerem <laughs> bir tanesini. Yani e, bize destekleri gerçekten çok büyük arkadaşlar. Mükemmel. Her zaman destekçimiz, her zaman arayıp soran bir insan. Gerek o olsun gerek Ahmet olsun. Hepsinden de Allah razı olsun. Gerçekten var ya Turgut, mükemmelsin. Ve yani e, orada Turgut bir şey söyledi. Ha benim kümeste ha onun, gerçekten öyle arkadaşlar. Neden? Hemen şu omzumdaki yaramazı alabilirsem. Arkadaşlar biliyorsunuz Turgut'un e, şu anda ispençleri var. Ve biz başkanın alttan çıkan horozlarından bakın görüyorsunuz sıfır ibik. Daha şu anda sakala girmedi. Daha bu hayvan bir buçuk aylık arkadaşlar. Beş parmak gayet orijinal. Sıfır ibik olduğu için yani en kaliteli ispencim şu anda burada. A kalite ispencim bu. Daha bir buçuk aylık kendini göstermeye başlamadı. Başlasın arkadaşlar, bunu Turgut kardeşime ben zaten ayırdım. Haberleştik. Daha önceki videolarımı izleyenler de bilebilir. Yeni koşamamıza ismini verdik. Karayel. Yalnız bir sıkıntımız var. Dişisini kaybettik arkadaşlar. Öldü. Video önceden çekildiği için orada görünüyordu. Onu da Akyel olarak düşündük. Kırmadık. Onu da bir tane arkadaşımız yazmıştı. İsmini okuyamadım. İsmi değişikti. İnşallah bunun yanına Ferik alırsak onun adını direkt Akyel olarak vereceğiz arkadaşlar. Yalnız koşamamızın ismi artık Karayel. Karayel, ne haber? Oğlum, bende mi? Arkadaşlar kesinlikle. Ben buna tabii ki Karayel demiyorum. Hani oğlum Karayel nasılsın diyeceğim için yani şive olarak. Karayel. Görüyorsunuz arkadaşlar, bize bile artistlik yapıyor. Sabah bir tane ferin, şu beyaz feri verdim ona. Yani önüne verdim bakalım ne yapacak diye. Eşliyor arkadaşlar, biniyor. Bugün de ne yaptık? Şöyle hayvanlarımıza. Hava zaten sıcaktı. Ben dışarıdan buğday arkadaşlar. Buğday dışarı, ben buğday ekiliyorum. Buğday çimleniyor. Böyle getiriyorum arkadaşlar. Hayvanların hepsini veriyorum. Sizle birlikte de civcivlere verelim. Yeşillik ne işe yarar? Arkadaşlar yeşillik kesinlikle görüyorsunuz. Yeşillik kesinlikle ama kesinlikle çok faydalı. Yani hayvanlarınıza buğday çimlendirip vermenizi kesinlikle tavsiye ederim. Zaten bunlardan da halinizden de görüyorsunuz. Arkadaşlar veriyorum. <laughs> Şöyle hatta böyle yapayım.
Sakin, saldırmayın, sakin. Saldırmayın. Bak parmağımı ısırmayın ha. Hadi. Şöyle verdim. Arkadaşlar İspenç horozumuza da güzel bir isim verildi. Ona da çok teşekkür ederim. İsmin, isimlerini gerçekten hatırlamıyorum ama e, Şakir koyduk arkadaşlar. Dayımın ismi. Dayımdan çok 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 özür dilerim. Anlayış göstereceğini biliyorum. Sadece Şakir verdiler. Kötü bir anlamımız yok dayı. Seni çok seviyorum. Ellerinden öperim. Şakir verdik arkadaşlar. Bunu da Şadiye verdik. Ee, biriyle eşleştiyse, bir ablamızla abimizle eşleştiyse özür dilerim. Bizimki sadece hobi amaçlı yapılan bir şey. Sevgi göstergesi diyelim. Şadiye ve Şakir arkadaşlar. Lakap olarak da <laughs> Girebi Şakir verdiler. Bu lakapları takan da Tunağan Keskin kardeşim. Giresunlu benim güceli kardeşim. Lakapsız olmaz dedi. Biz dedi Giresunluyuz dedi. Girebi Şakir verdik arkadaşlar. Balta Şadiye verdik. Girebili Balta lakabı taktık İkisine. Gayet de güzel oldu. Koşamamız ama yani gerçekten böyle var ya, senin ağzını burnunu yerim ha. Yani Karayel değil de Karayel olarak kesinlikle ismini hak eden bir insan. Mükemmel insan diyorum sana ya. Sen mükemmelsin ya. Şunun duruşuna bakar mısın ya? Arkadaşlar bir maşallahınızı sizler de esirgemeyin. Bıldırcın kafesine geçiyoruz. Dün yeni iki tane yumurta aldım. E, yumurta yaptıkça bu hayvanlar hak etmiyor mu yemi? Ağzına kadar dolu dolu bu yemi hak ediyorlar mı? Kesinlikle hak ediyorlar diyelim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz komple altını temizledim. Yumurtlayan da hangisi? Arkadaşlar şu dişi. Şu yumurtluyor. Ve bir de şu jumbo nerede o? Şu şu. Şu yumurtluyor. İkisi yumurtluyor. Gördüm çünkü. Altını bu şekilde talaşla temizledik arkadaşlar. Altında çok az bir toprak var. Yine küllenmeler için topraklarını tazeledim. Üstüne de talaş ekeledim sıcak olsun diye. Gayet mutlular onlar. Erkeklerini arkadaşlar eleyeceğim. Erkekleri çıkaracağım. Fazlalık erkekleri çıkaracağım. Sadece bir tane erkek bırakacağım. Diğerlerini sadece hepsi dişi olacak. Yemlerini fullledim. Sulukları pisti. Suluklarını şimdi değiştireceğim. Bu videomuz da böyle isim hakkında olsun. Koşamaya özel olsun dedik. Ya görüyoruz. Tamam. Karayel. Ya kesinlikle hak ediyor ya. Şakir, Şadiye, Karayel. Başkan. Çoğu herkes hala Hamit diyorsunuz ama Hamit olarak seslenmeyelim de başkan olarak seslenelim. Yine ismi Hamit biliyorsunuz yani. Sıkıntı yok. Biz başkan olarak sesleniyoruz, şero olarak sesleniyoruz ve muhtar olarak sesleniyoruz diyelim. Yeşillik bitti mi? Bitti galiba, bunları da artık tavuklara verelim. Yine dışarıda var arkadaşlar. Bu arada kafes yaptırmak isteyen de olursa arkadaşlar şu anda bir boşluğum var. Kafes siparişi almak için de, yani kafes siparişi vermek için de arkadaşlar benimle irtibata D M üzerinden, Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz diyelim ve buradaki adreslerimizi şöyle tekrardan hatırlatalım. Instagram, Facebook, TikTok ve YouTube hesabımıza Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü neden? YouTube kanalımızda bin abonede çok güzel bir çekilişimiz olacak. Biliyorsunuz Turgut sayesinde biraz daha büyüdük. Biraz daha ailemize yeni kişiler katıldı. bin aboneye doğru gidiyoruz. bin abonede çok güzel Şero'nun, başkanın kuluçkalık yumurtalarından vereceğim. Biriktiriyorum. Ayrıca makinede civcivim var. Duruma göre, duruma göre civcivlerden de verebilirim. Daha şu anda ne vereceğimi sizlere açıklamadım. Çünkü ayıp olur, bir aksilik olur. Çekilişimiz yaklaşsın. O zaman ben size hediyelerle alakalı güzel bir çekiliş videosu çekeceğim. Oğlum ne oldu? Lan iki dakika konuşturun lan. Yeni kümesi de arkadaşlar dün gittik biliyorsunuz. Mükemmel bir videoydu. Gerçekten yeni kümesimiz şahane oldu. Yani ben bu kadar hoşuma gideceğini bilmiyordum. Ama gerçekten çok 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 güzel gidiyor. Ustayla birlikte çalışıyoruz. Yani yine bu haftaki iznimde yine gideceğiz, çalışacağız. Üst katını yapacağız. Videoda da bahsettim zaten sizlere. Yeni kümeste çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Şahane videolar gelecek. Buna emin olabilirsiniz diyelim. Ve oraya da Turgut kardeşim olsun, Ahmet K. Hep onlara örnek veriyorum. Diğerlerinizin hepinizin ismini bilmiyorum. Sizler de geleceksiniz. Hepiniz bana misafir olabilirsiniz oraya yaptıktan sonra. Şimdi de gelebilirsiniz ama oraya arkadaşlar misafirhane, üst kata misafirhane yapıyorum ki siz değerli takipçilerimiz, abonelerimiz geldiğinde, kardeşlerimiz geldiğinde kalmaya veyahut da oturmaya, istirahat etmeye güzel bir yeriniz olsun diye üst katı yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun yıldızı Karayel, Şakir ve Şadiye ile birlikteyiz. Mikrofon sizde. Hanımım bir çıkar mısın oradan? Evet evet sen bir çık. Sen de bir çık. Üçlü. Evet siz. Bak yine girdi oraya ya. Sana da bir isim vereceğim de sen çok zilli zilli vereceğim senin ismini bak. Ya arkadaşlar bir tane <laughs> ismini hatırlamıyorum ama bir tane arkadaşımız dün demiş ki abi demiş horozu bilmiyorum da demiş tavukta demiş tam bir zilli şey vardı, potansiyeli var demiş. <laughs> Yani gerçekten güldürdü beni. Mükemmel yorumlar geldi arkadaşlar. Yani paylaşabilsem çok çok fazla yorum geldi. Yani seksen doksana yakın isim ve yorum geldi. Ya ben okurken o kadar çok eğlendim, o kadar çok güldüm ki hepinize çok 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 teşekkür ederim. Bir tanesi yazmış Ying Yang. Yani çok güzel, çok deha isimler çekti. Ama çoğunuz işte Ahmet'in tavuklarından esinlenenler var. Necmi ile Rukiye diyenler var. Olmasın dedik arkadaşlar. Necmi Rukiye güzel isim olmadığından değil. Çok güzel isimler ama ya çakışmasın istedik. Bizim dedik Şadiye'miz ayrı olsun dedik. Şadiye de var mıydı onda ya? Yoktu onda herhalde ya. Naciye var onda. Aynen. Şadiye yok. Şakir'imiz, Şadiye'miz, Karayel'imiz burada. Başkanımız burada. Şeromuz burada. Muhtar Harun'umuz burada. Hepsi gayet mutlu. Havalar sıcak. Bugün dışarısı güneşli. Yeni kümesin yapıldığını hepsi farkında. Sizi gidişiyor size. Şuna bir tane daha yanına ferik alacağız destek olarak arkadaşlar. iki artı bir veya üç artı bire çıkaracağız diyelim.
Lan harikalar diyarına gideceğim biliyorsun değil mi? <laughs> Ya arkadaşlar bayılıyorum. Buraya gelip size video çekerken o kadar çok eğleniyorum ki. Yani kamera arkasında hele o harikalar harikalar diyarına gidecek bu üçkağıtçı omzumdan aşağı inerse tabii. Gayet güzel zaman geçiriyoruz. Ben bıldırcınların altını temizledim. Yemlerini verdik arkadaşlar. İnşallah akşam geldiğimizde güzel yumurtalar toplarız. Yumurtaları bırakmak istiyorum. Bir tane bıraktım. Geçen kırdılar. Yani çok hareketli oldukları için ayak altında eziliyor. Yuvalıklara yapmıyorlar çünkü yumurtaları. Dışarılara yapıyorlar. Genelde de şu yemliğin altına doğru diziyorlar yumurtayı. Ama olsun. Yumurtaları biriktirmeye devam ediyoruz. Karayelimize buradan hoşça kal diyelim ve şöyle karayelimize bir kucaklayalım. Ya bir, bir gel ya. Ya bir gel ya. Ya sen bize bir gel ya. Şöyle bir tutalım arkadaşlar. Lan bir gelsene. Evet arkadaşlar. İşte is, Karayel ismine layık gördüğünüz koşamamız arkadaşlar. Daha büyüyecek, kocaman olacak, ötmeye başlayacak, hanım olacak diyelim. Ve bir videonun da sonuna gelelim. Karayel. Lan sırt üstü düştü. Özür dilerim ya. Gerçekten özür dilerim. Şöyle bir gelir misin? Şöyle seninle bir dövüş edelim ya. Yok arkadaşlar. Hiçbir hayvanım vurmuyor. Vuruyor mu diyenler var. Oh! Keyifler yerinde mi ya? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu kadar kısa kesmeyeceğim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İsim için hepinize Harikalar Diyarı ailesine çok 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 teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.